Bursa Kültür Sanat ve Turizm Vakfı olarak geçtiğimiz günlerde Uluslararası Çocuk ve Gençlik Tiyatroları Festivalimizde yaklaşık altı bin beş yüz tane çocuğumuzu tiyatro ile buluşturduk. Festivalimiz yarının büyükleri, sanatseveri olan yeni neslimizi topluma yetişkin bireyler olarak hazırlamanın yanı sıra yeni neslimize özgüven duygusu aşılamakta, gözlem yoluyla öğrenmeyi ve eleştirel düşünme yeteneği kazanmalarına katkı sağlamaktadır. Bu festivalimizde yeni neslimizi toplumda sağlıklı, mutlu ve inisiyatif sahibi bireyler olarak yetiştirmeyi amaçlıyoruz. Bu festivalimizde ülkemizdeki profesyonel kukla ve gölge oyunları gruplarının yanı sıra üç yabancı ülke ve on dört yerli ekibin katılacağı festivalin tamamı ücretsiz olarak çocuk ve gençlerimizle bir araya gelecektir. Toplamda otuz sekiz gösteri, üç atölye ve bir söyleşi ile bir sergi gerçekleştireceğimiz festivalimiz, Tayyare Kültür Merkezi, Büyükşehir Belediyesi Oda Tiyatrosu, Şehir Kütüphanesi, Karagöz Müzesi, Downtown, Barış Manço Kültür Merkezi, Podyum Sanat Mahal ile sizlerle bir araya gelecektir. Bu festivalde binlerce çocuk ve gencimizi kukla ve gölge oyunlarıyla buluşturmanın heyecanını sağ-, taşıyoruz. Bize bu imkanı sağlayan başta Büyükşehir Belediye Başkanımız Ali Nur Aktaş olmak üzere Kültür ve Turizm Bakanlığımıza katkılarından dolayı teşekkür ediyoruz. Bunun yanı sıra ana sponsorumuz Downtown ve Harput Holding, Keskinoğlu, Bursa Su ve Tunç Spor Okullarına da teşekkürlerimizi sunuyoruz. Hayatımızdan sanatın hiç eksik olmaması dileğiyle festivalimizin yeni neslimizin kültür ve sanat anlayışına katkı sağlamasını diliyor. Hepinize iyi günler sunuyorum.
Bursa'nın canlı ve dinamik bir kültür sanat hayatı var. Kültür sanat alanındaki bu canlılık Türkiye ve dünya gündeminde haklı bir yer edinmemize Bursa olarak vesile oluyor. Şehrimiz sosyal yaşamımızı yüzlerce yıldır etkileyen, ardından birçok yeni sanat dalına yol açan çok önemli bir geleneğin, gölge oyunu geleneğinin başlangıç noktası olarak gösteriliyor uzmanlarca. Gölge oyunu olan Karagöz Hacivat geleneği kültür tarihimizin en önemli unsurlarının başında geliyor. Şehir kültürümüz için ise bambaşka bir değeri var. Çünkü dünya gölge oyunu geleneğinin baş kişileri arasında yer alan Karagöz ve Hacivat Bursa'nın sembolü ve Bursa kökenliler. Şehrimizin en önemli soyut kültürel değeri, hatta simgesi olan Karagöz ve Hacivat, tasavvufi boyutuyla da özgünlüğünü korumaktadır. Biz de Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak bu konuda üzerimize düşen görevin bilinciyle hareket ediyoruz. Kültür ve Turizm Bakanlığımızın katkılarıyla Bursa Büyükşehir Belediyesi adına Bursa Kültür Sanat ve Turizm Vakfı tarafından UNIMA Türkiye Milli Merkezi'nin sanatsal desteğiyle organize edilen yirminci Uluslararası Bursa Karagöz Kukla ve Gölge Oyunları Festivali on bir on altı Aralık iki bin yirmi üç tarihleri arasında Bursa'da gerçekleştirilecek.
Hedefini özellikle geleneksel Türk gölge sanatı Karagöz'ü ve farklı kültürlere ait gölge ve kukla sanatlarını tanıtmak, kültürel ve sanatsal anlamda uluslararası paylaşım ve iletişim ortamı oluşturmak, bu sanatlar yoluyla da ülkeler arasındaki dostluğu geliştirmek olarak belirlediğimiz festivalimizde kardeş ülkelerimiz Azerbaycan, Özbekistan, Kazakistan'dan üç topluluğun yanı sıra Türkiye'den on dört gölge ve kukla sanatçı ekibi katılacak. sekiz farklı mekanda seyirciyle buluşacak. otuz sekiz gösterim, üç atölye, bir söyleşi ve sergi etkinlikleri de festivalimizi zenginleştirecek. Etkinliklerimizin tamamının ücretsiz olduğunu özellikle ifade ediyor. Tüm çocuklarımızı ve gençlerimizi etkinliğimize bekliyoruz. Türk Gölge Tiyatrosu Karagöz'ün iki bin dokuz yılında UNESCO tarafından Türkiye'nin somut olmayan kültürel mirası kabul edilerek Dünya Somut Olmayan Kültürel Miras Listesi'ne dahil edilmesi festivalimizi daha da anlamlı kılmakta. Katkıları için hem Kültür ve Turizm Bakanlığımıza hem de sponsorlarımız Downtown'a, Harput Holding'e, Keskinoğlu'na, Bursa Su'ya ve Tunçsiper'e yürekten teşekkür ediyorum. on bir on altı Aralık iki bin yirmi üç tarihleri arasındaki yirminci Uluslararası Bursa Karagöz Kukla ve Gölge Oyunları Festivali'ne bütün sanatseverleri ama özelde bütün gençlerimizi, çocuklarımızı beklediğimi ifade ediyor. Emeği geçen hem Vakıf Yönetim Kurulu'na hem de ekip arkadaşlarıma yürekten teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.